Merhabalar. Renault markasının binek araç Ağustos 2024 fiyat listesi kapsamında 7 modeline ait versiyon bazlı satış fiyatları bu videomuzda yer almaktadır. Fiyatlar markanın resmi internet sitesinden alınmış olup bayilere göre değişiklik gösterebilir. Model bazlı fiyatlara bakalım. Clio. İki versiyonu vardır. Evolution 1.0 TCE, 90 beygir gücü, benzin, Xtronic. Temmuz fiyatı 1.101.000 TL. Ağustos fiyatı 1.184.900 TL. Tekno Esprit Alpine 1.0 TCE, 90 beygir gücü, benzin, Xtronic. Temmuz fiyatı 1.229.000 TL. Ağustos fiyatı 1.318.000 TL. Tekno Esprit Alpine 1.6 e-Tech Full Hybrid, 145 beygir gücü, benzin ve elektrik, Smart Multimode. Temmuz fiyatı 1.495.900 TL. Ağustos fiyatı 1.589.900 TL. Taliant. Bir versiyonu vardır. Joy. 1.0 TCE, 90 beygir gücü, benzin, Xtronic. Temmuz fiyatı 965.000 TL. Ağustos fiyatı 1.011.000 TL. Megane Sedan. İki versiyonu vardır. Touch. 1.3 TCE, 140 beygir gücü, benzin, 7 ileri otomatik EDC. Temmuz fiyatı 1.424.000 TL. Ağustos fiyatı 1.517.900 TL. Touch. 1.5 Blue DCI, 115 beygir gücü, dizel, 7 ileri otomatik EDC. Temmuz fiyatı 1.618.900 TL. Ağustos fiyatı 1.671.900 TL. İkon. 1.3 TCE, 140 beygir gücü, benzin, 7 ileri otomatik EDC. Temmuz fiyatı 1.495.900 TL. Ağustos fiyatı 1.620.900 TL. İkon. 1.5 Blue DCI, 115 beygir gücü, dizel, 7 ileri otomatik EDC. Temmuz fiyatı 1.649.000 TL. Ağustos fiyatı 1.774.900 TL. Megane E-Tech. İki versiyonu vardır. Tekno. Elektrikli, 160 kW, 220 beygir gücü, otomatik.
Temmuz fiyatı 1.634.000 TL. Ağustos fiyatı 1.641.000 TL. İkonik. Elektrikli, 160 kW, 220 beygir gücü, otomatik. Temmuz fiyatı 1.764.000 TL. Ağustos fiyatı 1.771.000 TL. Captur. Bir versiyonu vardır. İkon. 1.3 mil hibrit, 140 beygir gücü, benzin, 7 ileri otomatik EDC. Temmuz fiyatı 1.550.000 TL. Ağustos fiyatı 1.562.000 TL. Yeni Duster. İki versiyonu vardır. Evolution. 1.0 Eco G, 100 beygir gücü, benzin ve LPG, 6 ileri manuel, 4x2. Ağustos fiyatı 1.249.000 TL. Evolution. 1.6 E-Tech Full Hybrid, 145 beygir gücü, benzin, çok modlu otomatik, 4x2. Ağustos fiyatı 1.530.000 TL. Evolution. 1.2 mil Hybrid Advanced, 130 beygir gücü, benzin, 6 ileri manuel, 4x4. Ağustos fiyatı 1.580.000 TL. Tekno. 1.6 E-Tech Full Hybrid, 145 beygir gücü, benzin, çok modlu otomatik, 4x2. Ağustos fiyatı 1.570.000 TL. Tekno. 1.2 mil Hybrid Advanced, 130 beygir gücü, benzin, 6 ileri manuel, 4x4. Ağustos fiyatı 1.620.000 TL. Austral. Bir versiyonu vardır. Tekno Esprit Alpine. 1.3 mil hibrit, 160 beygir gücü, benzin, otomatik. Temmuz fiyatı 1.844.000 TL. Ağustos fiyatı 1.856.000 TL. Tekno Esprit Alpine. 1.2 E-Tech Full Hybrid, 200 beygir gücü, benzin, otomatik. Temmuz fiyatı 2.126.000 TL. Ağustos fiyatı 2.138.000 TL.
İzlediğiniz için teşekkürler. Videoyu beğenip abone olmayı unutmayınız.